Var mı isteyen başkanım? Sağ ol, teşekkür ederim. Allah'ın ayağına sağlık başkanım. Görüşürüz.
Ben biraz
Merhaba Erkan Başkanım. Hoş geldiniz. Kocayayla'dayız. Nasıl, bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kocayayla'da hava tabii ki dağ adı üzerinde, Uludağ'ın eteklerinde biraz serin. Ama özellikle bu piknikler, derneklerin yaptığı etkinlikleri önemsiyoruz. Çok eski hukukumuz var. Ben de Dağder Başkanlığı'ndan beri bütün derneklerle ortak organizasyonlarda bulunduk. Artık çoluk çocuk biliyorsunuz dört duvar arasında beton içerisinde yaşamak zorunda ve büyümek zorunda kalıyor. Bizler evet doğanın içinde yetiştik, şanslı nesillerdik. Yeşilin içinde, ağacın içinde. Ancak bu tür etkinliklerle çocuklar işte koşturuyorlar, aileleriyle birlikte top oynuyorlar, stres atıyorlar. O yüzden önemli buluyorum. Federasyon başkanımıza, emeğe geçenlere hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Bunlar dışarıdan bakıldığında sıradan gibi görünen ama aslında ülkemizin içinde bulunduğu durum, hemen dibimizin ateş yangın yeri olduğunu göz önünde bulunursak birlik, beraberlik için, kardeşlik ve barış için çok önemli şeyler. O yüzden herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Babalar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun herkese. Evet başkanım.